Ağırlıklı şikayet edilen birkaç konu var. Hatta soru cevap şeklinde değineyim ki daha net anlaşılsın demiş Noyan Doğan. bir. DASK hasarı eski teminat üzerinden mi yoksa yeni teminattan mı ödenecek? yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde DASK'ın verdiği teminat tutarı alınarak inşaat birim metrekare maliyet tutarı bin beş yüz sekiz liradan üç bin on altı liraya, bir konut için üç yüz yirmi lira olan en yüksek teminat tutarı da altı yüz kırk bin liraya çıkartıldı. yirmi yedi Kasım tarihine kadar yüz metrekare bir konutun teminat tutarı yüz elli bin lira iken bu tarihten sonra teminat tutarı üç yüz bin lira yükseldi. Bu artışla sigortalılara DASK tarafından gönderilen teminat limitleri iki katına çıktı. Yeni teminatlardan yararlanmak için zeyilname yaptırın içerikli S M S'ler aracılığıyla duyuruldu. Sigortalılara konutun teminatı düşük olmasın, yeni teminatlardan yararlanmak için ek prim ödeyerek poliçeni değiştir denildi. Kimileri değiştirdi, kimileri değiştirmedi. yirmi yedi Kasım tarihinden önce DASK poliçesi olup zeyilname yaptırmayanların hasarları eski teminatlar üzerinden, zeyilname yaptırıp teminatını artıranların hasarları ise yeni teminatlar üzerinden ödeniyor. Yani poliçede teminat tutarı ne yazıyorsa DASK onu ödüyor. yirmi yedi Kasım tarihinden sonra DASK yaptıranların tamamı artırılmış yeni teminatlı poliçeler olduğu için zaten sorun yok.